Evet, e, iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonunun U on beş liginin de sonuna geldik. Bu hafta sonu cumartesi günü Fener ve Kozlu sahasında oynanacak müsabakalardan sonra ilimizde U on beşte Türkiye Şampiyonası'nı temsil edecek takımlarımız belli olacak.
Zonguldak'ta iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonunda bir ligin daha sonuna gelindi. U on beş playoff final maçları cumartesi günü Fener ve Koz sahalarında oynanacak. Müsabakaları kazanacak olan takımlar il birincisi olarak Türkiye Şampiyonası'na katılmaya hak kazanacak. Karşılaşmalarla ilgili bilgi veren futbol il temsilcisi Metin Malkoç takımlara başarılar dileyerek şunları söyledi.
Kozlu'da Ereğli Belediyespor'la Sarayspor, Fener'de de, e, Çaycuma Gençler Birliği ve Ereğli Demirspor takımları karşı karşıya gelecekler. Mücadele edecek dört takıma da, e, yapacakları mücadelede başarılar diliyorum. İnşallah sağlık, sıhhat içinde sakatlıksız bir müsabaka oynarlar ve, e, kazanan takımın da ilimizi başarıyla temsil edeceğine yürekten inanıyorum. Bunun yanı sıra, e, birinci Amatör Ligimizin de, e, geçen hafta, bu hafta içinde playoff gruplarını belirledik. Hafta sonu da çeşitli ilçelerimizde müsabakalar oynanacak. E, bu müsabakalarda da mücadele edecek sekiz takıma başarılar dileriz. Kazanan, iyi oynayanın kazandığı, hak edenin kazandığı müsabakalar olur. E, önümüzdeki haftada kutlayacağımız Ramazan Bayramı'nı buradan tüm spor camiasını kutluyorum. E, Ramazan Bayramı tüm ulusumuza hayırlı uğurlu olsun diyorum.